Herkese merhaba arkadaşlar. Yap Çöz Fizik kanalından ben İbrahim Hoca. Bugünkü videomuzda ısı sıcaklık ünitesinin enerji iletim yollarını işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere maddeler arasında sıcaklık farkı varsa sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana ısı geçişi olur. Enerji bu şekilde bir noktadan aslında başka bir noktaya aktarılmış olur diye daha önceki videolarımızda söylemiştik. Ve enerji iletim yollarına geldiğimizde ise üç farklı yol karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki iletim yoluyla yayılması arkadaşlar. Genelde katılarda görülür. Katılarda ısınan moleküllerin atomları titreştirerek ısı enerjisini bir yerden başka bir yere taşıması olayına biz iletim yoluyla enerjinin aktarılması olarak adlandırıyoruz. Isının iletim yoluyla yayılması katılar için ayırt edici bir özelliktir. Sıvı ve gazlar için ise ayırt edici değildir. Bunun da sebebi şudur arkadaşlar. Şimdi burada moleküller atomları titreştirerek bir yerden başka bir yere aktarıyor ya. Katılarda çok yakındır moleküller. Sıvılarda daha uzaktır birbirinden. Gazlarda ise iyice uzaktır. Yani bir titreşim etkisiyle, ısının verdiği titreşim etkisiyle diğer molekülü titreştirme olayı sıvılarda ve gazlarda görülmeyecek kadar azdır. Bundan dolayı da bu yol katılara özel bir yoldur. Örneğin buna örnek olarak verecek olursak da mesela en iyi ısı iletimi katılardadır. Örneğin metallerde demir gibi, alüminyum gibi, bakır gibi metaller çok iyi birer ısı iletkenidir. E, bu sayede de ısıyı bir yerden başka bir yere aktarabilirler. Örneğin bir çorba var diyelim ki, sıcak bir çorba. Siz normal oda ısısında olan bir kaşığı çorbanın içerisine attığınızda bir süre sonra kaşığa, metal kaşık ise eğer bu, elinize aldığınız anda eliniz yanmaya başlar. Ama tahta bir kaşık olduğunda bu şekilde bir eliniz yanmayacaktır. Bunun sebebi metalin ısıyı iyi bir iletici olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Veya bunu şu şekilde de soruyorlar bize. Ee, ÖSYM'de birçok kez bu şekilde sormuştur zaten. Örneğin diyor e, soğuk bir ya, kış gününde e, tahta bank var, metal bank var. Tahta banka oturan kişi e, soğuk hissetmezken metal banka oturan kişi neden soğuk hissedir? E, enerjinin iletim yollarından, iletim yoluyla yayılmasından metalin ısı iletkenliğinin daha fazla olmasıdır arkadaşlar. Mesela buradaki cevapta. Bunu genelde bu formda soruyorlar diyebiliriz. Isının konveksiyon yoluyla yayılması ise burada da sıvılar ve gazlarda görülür arkadaşlar. Isıtılan sıvı gazlı veya gazların yoğunluğu azalarak yükselir. Yukarıdaki soğuk olan, öz kütlesi büyük olan soğuk gazlar ise, e, sıvı veya gazlar ise dibe çöker. Bu döngü bütün e, sistem eşit sıcaklığa gelene kadar devam eder. Bu olaya da biz konveksiyon yoluyla, yani bir diğer adı da taşıma yoluyla enerji aktarımı olarak adlandırırız ve sıvı ve gazlar için ayırt edici. Peki şimdi bir söz, size bir soru. Hiç düşündünüz mü neden yerden ısıtma var da yukarıdan ısıtma diye bir şey yok? Veya neden kaloriferler yere daha yakın bir konumda?
Hadi sıcaklığı geçelim. Soğuk, yani bizi soğutan klimalar neden tavana yakın yerlere, yani yukarılara takılıyor? Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Oda içerisindeki ısının konveksiyon yoluyla taşınmasıdır. Çünkü soğuk hava dibe çöker ki kaloriferler alttadır, yere yakın yerlerdedir, ısıtır ve yükselir. Ee, sıcak hava ise yukarıdadır. Bundan dolayı klimalar yukarıya takılır arkadaşlar. Isının ışıma yoluyla yayılmasına geldiğimizde ise herhangi bir ortama ihtiyaç duymadan ısının bir yerden başka bir yere taşıması ışıma yoluyla enerji aktarımıdır. Bir diğer adı da radyasyon yoluyladır diye geçer arkadaşlar. Burada ısı boşlukta sadece ve sadece ışıma yoluyla yayılır. Çünkü hem konveksiyon yolunda hem iletim yolunda bir maddesel ortama ihtiyaç vardır arkadaşlar. Ve bizim bildiğimiz ve gördüğümüz bütün cisimler kendi etraflarına ışıma yaparlar arkadaşlar. Sıvıların sıcaklığını korumak için ise mesela kapların içinin parlak yapılması ışıma yoluyla ısı kaybını önlemektir. Bu en çok termoslarda karşımıza geliyor. Hem termoslarda boşluk bulunması hem de içerisinde e, parlak bir yapıda olması nedir burada? Işıma yoluyla enerjinin e, kaybını engellemektir arkadaşlar. Mesela güneşin bizim dünyamızı ısıtması veya bir ateşe elimizi uzattığımızda hiç dokunmasak bile elimizin ısınması gibi ne yapabiliriz? Bunları söyleyebiliriz. Bunun en güzel örneği şudur arkadaşlar. Bir diyelim ki suyu kaynatmak istiyoruz. Tencereyi koyduk e, ocağın üstüne. Alttan ateşi yaktık. Yaktığımız ateş ısıma, ışıma yoluyla tencereyi ısıttı. Isınan tencere e, içerideki suyu konveksiyon yoluyla, yani taşıma yoluyla döndürerek ısıttı. Bir de tencerenin kulpları metalse dokunduğumuz anda kulplarına elimiz yandı. İletim yoluyla da elimizi yakmış oluruz. Bu şekilde bütün e, ısı aktarım yollarını bir örnekte göstermeye çalışalım. Şimdi enerji iletim hızına geldiğimizde ise katılar aslında sıvı ve gazlara göre daha iyi iletkenlerdir. Bunun sebebi de molekülleri birbirlerine daha yakındır ve ısıyı titreşim yoluyla bir yerden başka bir yere çok kolay bir şekilde aktarabilirler. Isıyı iyi ileten cisimlere biz ısı iletkeni, ısıyı kötü ileten cisimlere ise ısı yalıtkan olarak adlandırırız. Isı iletkeni olan cisimler bakır gibi, demir gibi, alüminyum gibi metallerken ısı yalıtkan olan cisimler ise mesela hava, tahta, plastik, beton, köpük, cam yünü, saman gibi cisimler ise kötü birer iletkendir. Bundan dolayı da bunlar da ısı yalıtkanıdır. Elektrik enerjisini iyi, yete, iyi ileten cisimler ısıyı da iyi iletir arkadaşlar. Bunlar doğru orantılıdır yani. Metaller mesela iyi elektrik iletkenidir. Aynı şekilde ısıyı da iyi iletir.
Isı iletim katsayısı büyük olan maddeler ısıyı çabuk iletir, küçük olan maddeler ise geç iletir. Mesela bir demir bir tahta diyelim. Hangisi daha fazla ısıyı iletir? Tabii ki demir daha hızlı iletir arkadaşlar. Isı iletim katsayısı maddenin cinsine, sıcaklığına, kalınlığına ve basıncına bağlı olarak değişebilir. Şimdi ısı iletim hızı nelere bağlıdır? bir. Maddenin cinsine bağlıdır. Maddenin cinsi burada önemlidir. Sıcaklık farkına ne demektir bu? Diyelim ki dışarısı çok soğuk, siz evdesiniz. Bu mesela dışarısı ile ev arasında e, ısı iletim hızı karşılaştıralım. Yaz gününde diyelim ki neredeyse hiç yoktur. Evin içiyle dışı hemen hemen aynı sıcaklığa sahiptir. Bundan dolayı da ısı iletimi neredeyse sıfırdır. Bunun sebebi fark yok arada. Ama kışın olduğunda dışarısı çok soğuk, içerisi çok sıcak. Bu sefer ısı iletimi çok hızlı olur arkadaşlar. Bu evin içini tekrardan ısıtmaya çalışmamızın sebebi de bundandır. Yani sıcaklık farkı burada etkilidir. Maddenin cinsi yapıldığı duvar farklıysa veya yapıldığı cam farklıysa, çift cam değil mesela tek cam ise orası çok daha çabuk ısıyı ileteceği için tek cam, siz üşümüş olursunuz. Ama çift cam olmasının sebebi hava kötü bir iletkendir. Bu sayede de ısı yalıtımı sağlamış olursunuz. Yine maddenin cinsi burada etkilidir. Kesit alanı çok kalın bir duvardan ısı geçebilir mi? Geçemez tabii ki. Kesit alanı da o zaman yine doğrudan orantılıdır diyebiliriz. Aynı şekilde kalınlığı arkadaşlar, yani kalınlığı dediğimiz çok geniş bir duvardan bahsediyoruz. Mesela yarım metrelik bir duvardan ısı geçişi olabilir mi? Olamaz. Veya yüzey alanı çok geniş bir yer varsa o zaman ısı iletim hızı artmış olur. Çok fazla bir cam yaparsak orayı, cam duvara göre daha iyi, daha kötü bir yalıtkandır. Bundan dolayı da ısı geçişi sağlanmış olur deriz burası içinde. Isı yalıtımına geldiğimizde ise ısı iletimi kötü olan maddelerde enerjinin iletimi konveksiyon ve ışıma yoluyla aktarımı engellemesine ise ısı yalıtımı denir. Yani iletim yolu, konveksiyon yolu ve ışıma yolu ile ısı kayıplarını engellemeye ısı yalıtımı olarak adlandırıyoruz. En güzel örneklerini buraya yazmaya çalıştık. Mesela termosların yapısının dış ve iç kısmı arasında boşluk olması ve içinin yansıtıcı olması. Pencerelerin çift camlı yapılması, binaların dış çeperlerine strafor dediğimiz bu köpük malzemelerle kaplanması, çatıların cam yünü kullanılması, bir tane kalın kıyafet yerine iki tane üst üste kıyafet giymek arada bir hava boşluğu oluşturur ve bu sayede de ısı yalıtımı sağlar. Veya yaz aylarında siyah yerine beyaz renkli kıyafet giymek, bu da yine ısıyla alakalı bir şeydir. İçerideki ısıyı rahatlıkla dışarıya aktarabilmek veya güneşten gelen ışınları mesela siyah ışık çok fazla soğuracağı için, beyaz ışık ise yansıtacağı için tercihimiz o yönde olmalıdır arkadaşlar. Bu örnekleri daha çoğaltabiliriz istediğimiz kadar. Ee, bu şekilde bu konuyu da noktalamış olalım arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.